Kıyamet sadece şerir insanların üstüne kopacaktır. Dünya kırk yıl boyunca bu giran halde kalacak. Ey ölüm meleği! Yaratılanlar arasında kim hayatta kaldı? Sarayların nerede? Kralların nerede? Ve surun üflenme vakti yaklaştığında Allah Teala ipekten daha yumuşak bir rüzgarı Yemen'den gönderir. Bu rüzgar kalbinde zerre miktar iman bulunan hiç kimseyi hariç tutmadan hepsinin ruhunu kabzeder, canını alır. Çünkü kıyamet sadece şerir insanların üstüne kopacaktır. Sonra Allah suru ilk defa üflemesi için İsrafil'e emredecek. Ve sonra Allah'ın diledikleri hariç yerde ve gökte bulunan herkes sarsılacak. Dünya kırk yıl boyunca bu giran halde kalacak. Yüzeyinde hiçbir yaşam belirtisi olmayacak. Dünya üstünde hayatta olan hiçbir kimse olmayacak. Her şey toprağın altında olacak. Ne Rusya, ne Amerika, ne Almanya, ne İngiltere, ne Çin, ne Fransa, hiçbiri kalmayacak. Sana dağları soruyorlar. De ki, Rabbim onları unufat edip savuracak da yerlerini dümdüz, bomboş bırakacak. Orada artık ne bir kıvrım ne de bir tümsek görürsün. Bir gün gelecek, yer başka yere, gökler de başka göklere dönüştürülecek. İnsanlar gücüne karşı durulamaz olan bir tek Allah'ın huzuruna çıkarılacaklardır. Ey ölüm meleği! Yaratılanlar arasında kim hayatta kaldı? İnsanlar öldü, cinler öldü, melekler öldü. Melekler Allah'ın vaadi hakkında sorduğunda Allah onlara hatırlattı. Her nefis ölümü tadacaktır. Melekler dedi ki, bizler basit ruhlar değiliz. Doğrusu biz ancak halis ruhlarız. Ve Allah'ın ayeti tecelli oldu. Yerin üstünde olan herkes fanidir. Melekler dedi ki, bizler yeryüzünde bulunmuyoruz. Doğrusu biz ancak semada bulunuruz. Onun kendinden başka her şey yok olacaktır. Hüküm yalnızca O'nundur ve siz ancak O'na döndürüleceksiniz. Melekler secdeye kapandı ve dediler ki, ebedi ve tek olan Allah'ı tesbih ederiz. Melekler öldü ve insanlar ve cinler ve yerde ve gökte her ne varsa ölüm meleği dışında.
Allah ölüm meleğine sordu. Ey ölüm meleği! Yarattıklarım arasında kimler hayatta kaldı? O da der ki, Allah'ın Cebrail, Mikail, İsrafil ve şimdi karşında duran şu kulun dışında kimse kalmadı. Allah buyurdu. Cebrail'in ruhunu kabzet ey ölüm meleği. Kim hayatta kaldı? Cevap verir. Mikail, İsrafil ve şu aciz kulum. Mikail'in ruhunu kabzet ey ölüm meleği. İsrafil'in ruhunu kabzet ey ölüm meleği. Ve sonra Cebbar olan Celle Celaluhu ona sorar. Ey ölüm meleği! Yarattıklarım arasında kimler hayatta kaldı? Ya Rabbi, kimin kaldığını sen daha iyi bilirsin. Ama bu zayıf kulundan başka kimse kalmadı der. Bunun üzerine Allah, ey ölüm meleği! Nebilerime, rasullerime, velilerime ve kullarıma ölümü taktırdın. Ben bütün gaybları çok iyi bilen olduğum halde ezeli ilmimde şu hüküm verilmiştir. Zatım hariç her şey yok olmaya mahkumdur. İşte şimdi de sıra sende buyurur. Öl ey ölüm meleği! Ve ölüm meleği ölür. Ölüm sarhoşluğunu hissettiği zaman diyecek ki, ey azamet ve izzet sahibi Rabbim! Eğer ölüm sarhoşluğunun bu kadar can yakıcı olduğunu bilseydim, senden kullarının ruhlarını kabzettiğim için af dilerdim. Ölüm meleği ölür. Allah dünyaya doğru baktığında dünya tam bir harabedir. Güneş dürülüp karardığında, yıldızlar dökülüp söküldüğünde, dağlar sökülüp yürütüldüğünde, doğuracak develer başıboş bırakıldığında, yabani hayvanlar toplanıp bir araya getirildiğinde, denizler kaynatıldığında, ruhlar birleştirildiğinde, gökyüzü sıyrılıp açıldığında, cehennem ateşi harlandığında, cennet yaklaştırıldığında, sonra Allah dünyaya bakar. Tamamen boştur ve der ki, ey dünya, nehirlerin nerede? Ağaçların nerede? Denizlerin nerede? Sarayların nerede? Kralların nerede? Krallarının çocukları nerede? Diktatörlerin nerede? Diktatörlerin çocukları nerede? Benim çeşitli nimetlerimle yaşayan fakat benden başkasına ibadet edenler nerede? Bugün hükümranlık kimindir?
Ve sizden önce batılı seçerek kendilerine kötülük edenlerin yurtlarına yerleşmiştiniz. Onlara ne yaptığımız sizin için açıkça belli oldu. Size misaller de getirdik. Tuzaklarını Allah bilip dururken onlar tuzaklarını kurmaya devam ettiler. Oysa onların tuzaklarıyla dağlar yıkılıp yok olacak değil.